İyi akşamlar dostlar. Günün en çok aranılan hisse videosu tekrar karşınızdayız. Bu videoda 10 tane hisse tanıtacağız arkadaşlar. Kanalıma süper teşekkür satın alarak bu ki nerede bulunuyor? Hemen beğen tuşunun biraz sağında şu bölgede olması lazım. 3 noktanın içinde de olabilir. Süper teşekkür butonu var. Burada maddi olarak arkadaşlar parasal katkı yaparsanız daha da şevkle beni motive etmiş olursunuz. Peki ilk tanıtacağımız hisse Europower Enerji ve Otomasyon. Arkadaşlar Europower demiştik daha önce. Burada her sıkıntı olma ihtimali olabilir. Ki baktığımız zaman bugün endeksin altında bir getirisi, endeks 2,5 civarındayken bu şu anda 0,75 artıda kapattı ki hani zaten arkadaşlar aşağı düşmediğine şükretmek lazım. Neden onu da söyleyeyim. Hisse aşırı aşırı hızlı bir şekilde yükseliyor ve baktığımız zaman Fibonacci 2.61 seviyesine geçmiş. Yani ne diyelim ipini koparmış danalar gibi arkadaşlar hızlı bir şekilde yukarı doğru gidiyor. İyi bir şey mi? Evet arkadaşlar, dananın sahibi değilseniz iyi bir şey. Ama dananın sahibi sizseniz arkadaşlar dana kaçar gider elinizin altından. Bir bakarsınız hızlıca gelir duvarı tokmaklar. Yani sıkıntı arkadaşlar, onu da söyleyelim. Şu aşamada elinde hisse olanlar için tabii ki gayet de güzel ama yukarıdan almışlar için biraz sıkıntı. Direnç olarak herhangi bir şey diyemiyorum ama hedeflediği son bölge, yani şurada diyelim artık. Bundan sonra tamamen artık yeni bir bilanço veya yeni bir ne diyeyim, haber gelmese 103, 163 sonrası bizim için ciddi anlamda sıkıntı. Yani ben orada olmam diye düşünüyorum ki elimde olan bir hisse değil, onu da söyleyeyim. Destek olarak elimizin altında en yakın desteğimiz 113. Onun altına baktığımız zaman 93.47 ve 89.91 ki şu aşamaya baktığım zaman buraya kadar gelmesi de oldukça zor gözüküyor. Tabi düzeltme nereye kadar gelebilir? Bollinger Bandı'nın orta noktası olan 101'e kadar belki de bir düzeltme gelebilir mi? Hep beraber önümüzdeki günlerde göreceğiz. Çünkü endeksine düzeltmeye ihtiyacı var. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu yükseliş trendi destekliyor. Burada herhangi bir sıkıntımız yok. Bollinger Bandı'na baktığımız zaman orta noktası kaç? 101. Bizim fiyatımız 149, oldukça iyi yükseliş trendi destekliyor ama bakın Bollinger Bandı'nın üst noktası arkadaşlar 145. Fiyatımız kaç? 149. Bak bu bile üzerine kapatmış. Bu da bizim için bir sıkıntı. O zaman Ichimoku bulutu olumlu, Bollinger Bandı olumlu ama riski çok fazla olmuş, onu söyleyelim. Hacme baktığımız zaman dip bölgesindeki hacim 9 milyon lotken tepe noktasındaki hacimimiz arkadaşlar 18 milyon lot. Bu da bizim için olumlu. Yani hem Ichimoku hem Bollinger hem hacim şu aşamada gayet de olumlu yükseliş trendini destekliyor diyelim. Ve gelelim arkadaşlar diğer bir hissemize, Sasa'ya. Sasa'ya baktığımız zaman arkadaşlar Sasa gün içerisinde artık 63.12 direncini kırdı. Hissenin gidişatı sanki yukarıya doğru yönelmeye başlamış gibi gözüküyor. Burası önemli. Zaten daha önce hedeflediği bölgede söylemiştik. Hedeflediği bölge arkadaşlar, şunu bir silelim hemen. Hedeflediği bölge şu aşamada baktığımız zaman kabaca nereye denk gelecektir? 153'ü bizim için hedeflenen bölge olarak karşımıza çıkıyor ki %154 potansiyeli var. Peki burada arkadaşlar direncimiz kaç? 70.33. Mavi tren çizgisinin altına düşmediği sürece hiçbir ciddi bir sıkıntı yok. Destek olarak elimizin altında 57 desteğimiz var. 51 ve 48'de desteğimiz var gibi gözüküyor. Hisse arkadaşlar 70.33'ün üzerine geçerse rahatlar, onu da söyleyelim.
Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa yeşil. Yeşil olması hisse için gayet olumlu yükselişlerini destekliyor. Bollinger Bandı'nın orta noktasına baktığımız zaman kaçmış? 57.58. Bizim fiyatımız 63.80. Gayet olumlu. Arkadaşlar bakın Bollinger Bandı'nın üst sınırı şu aşamada 63.81. Bizim fiyatımız 63.85 arkadaşlar. Yani gayet de yukarıda kapatmış gibi gözüküyor. Bu da bizim için biraz sıkıntı olma ihtimalini çıkarıyor karşımıza. Çünkü Bollinger Bandı'nın dışında kapatmış şu aşamada. O zaman ne diyeceğiz? Ichimoku bulutu olumlu arkadaşlar. Bollinger Bandı olumlu ama riskimiz var. Hacme baktığımız zaman bakın dip bölgesindeki ortalama hacmimiz hemen şuradan baktığımız zaman yükselmeden önceki hacmimiz şurada 35 milyon lotken şu aşamada 55 milyon lot ortalamaya çıkmış. Fiyat yükselirken ortalama hacmin artması bizim için olumlu yükseliş trendini destekliyor diye söyleyebiliriz. Hemen arkadaşlar Sasa Polyester'de arkadaşlar. Ve gelelim Cante'ye. Cante'de durum nedir ne değildir hep beraber şöyle bir bakalım. Sıradaki hissemiz Çan 2 Termik AŞ arkadaşlar. Cante baktığımız zaman gayet de alım boyutuna gelmiş gibi gözüküyor. Şimdi şurada arkadaşlar biliyorsunuz ki mahkeme kararıyla beraber hızlı bir şelale, arkasından tekrar mahkemeyi kazanmayla beraber yükseliş. Sonra temyiz sonucu arkadaşlar mahkeme kararı büyük ihtimalle geldi ki bunu incelemedim ben ama yorumlardan anladığım kadarıyla aşağı doğru bir iniş söz konusu. Şimdi zaten bir önceki arkadaşlar 20.90 ve köprüden önceki son çıkış 15.95 bizim için destek. Hisse şu aşama bugün itibariyle 20.44'te kapatmış gibi gözüküyor. Hisse şu anda aslında yavaş yavaş toparlamalık mı? Ya açıkçası ben biraz almaya başladım arkadaşlar bundan. Çünkü yani ufak bir kedi hareketi bile beraber, yani kedi sıçramasıyla beraber 24'lere kadar gelmesi bile benim için %10 kar anlamına geliyor. Ki daha da yukarı gitme potansiyeli var mı? Olabilir. Şimdi baktığımız zaman direncimiz 22, 33.45, 52.10 ve 72.32, desteğimiz 20.90, 15.95. Hedeflediği bölge %636 ki arkadaşlar oldukça ciddi bir rakam. Ha, gelir gelmez ona bir şey diyemem ama 163 lira arkadaşlar bizim için hedeflenen bölge. Bugün baktığımız zaman da zaten ciddi bir işlem hacmi de oluşmuş, onu da söyleyelim. Ve gelelim hemen bunun dışında Ichimoku Bollinger hacim olarak değerlendirmeye. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu yükselişlerini destekliyor. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası 27.76. Bizim fiyatımız kaç? 22.46. Bollinger bandının orta noktasının altında kapattığı için bizim için olumlu yükseliş trendi destekliyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Hacme baktığımız zaman arkadaşlar tepe noktasındaki hacim kaçmış? 26 milyon lotken fiyatının aşağı düşmesiyle hacim kaça? 62 milyona çıkmış. Bu da bizim için olumsuz olarak karşımıza çıkıyor. Arkadaşlar Ichimoku olumlu ama Bollinger ve hacim şu aşamada olumsuz olarak karşımıza çıktı. Sen ne diye alıyorsun diye sorarsanız arkadaşlar dibe yakın olmaya çalışıyorum, öyle söyleyebilirim. Yani bir anda almayacağım, kademeli bir şekilde yavaş yavaş alırım diye düşünüyorum artık eğer daha da aşağı düşerse. Cante'deki durum bu arkadaşlar. Yani Ichimoku olumlu, Bollinger ve hacim olumsuz. Ama dediğimiz gibi böyle diplik hisseleri yavaş yavaş toparlamak benim için her zaman iyi bir yöntemdir diye düşünüyorum. Her yiğidin yoğurt yiyiş şekli de farklıdır. Ve gelelim Aselsan'a bakalım. Aselsan'da arkadaşlar hisse zaten aldı başını gitti. Daha önce zaten söylemiştik. Aselsan'ın ciddi bir potansiyeli var demiştik ve baktığımız zaman bugün arkadaşlar bu potansiyeli gördük. Ki zaten Araplardan gelecek parayı da arkadaşlar anladığım kadarıyla yani bunlar da büyük ihtimalle savunma sanayine yatıracaklar. İşte neresidir bunlar? Karsan'dır, ondan sonra Katmercilerdir, ondan sonra Aselsan'dır. Ondan sonra arkadaşlar yani bir adını sayamadığım savunma şirketleri işte SDT, uzay sanayidir. Bunlar arkadaşlar bir şekilde yatırım yapılır diye düşünüyorum ben. Bunların niyeti de buysa eğer. Şimdi baktığımız zaman burada direncimiz daha önce 69.86 tepe noktası olarak direnç olarak karşımıza çıkmıştı. Artık burayla işimiz bitti. Destek olarak elimizin altında 62.18, 56.96 ve akabinden baktığımız zaman aşağıda 47.27 bizim için destek. Hedeflediği bölgenin fiyatsal anlamda arkadaşlar fiyatsal anlamda bugün itibariyle hedeflediği bölgede 192'ler, onu da söyleyelim. Fibonacci 2.61 seviyesi de kabaca karşı arkadaşlar 118 lira 74 kuruş ve %59.39 bir kar potansiyelimiz olabilir. Ve Ichimoku Bollinger hacmi olarak bakarsak Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu yükselişlerini destekliyor. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası 58.0. Bizim fiyatımız kaç arkadaşlar? 74.35. Olumlu mu? Olumlu. Yalnız Bollinger bandının üst sınırı arkadaşlar 71'de kalmış. Fiyat almış uçmuş gitmiş. Bu ne demek biliyor musunuz? Düzeltme riski artar. Onu da söyleyelim. Yani bir gün kaçın dediğin zaman ilk kaçanlardan belki de biri bu olma ihtimali olabilir. Karşımıza bu da arkadaşlar bizim için olumlu olarak karşımıza çıktı diyelim. Ve bakalım gelelim başka neyimiz var. Hemen Ichimoku'yu söyledik. Bollinger'i söyledik. Hacme bakalım. Arkadaşlar dip bölgesindeki hacmimiz 52 milyon notken fiyat yukarı çıkarken hacim 91 milyon lot çıkmış. Fiyat yukarı çıkarken ortalama hacmin artması bizim için olumlu yükselişlerini destekliyor. O zaman Ichimoku bulutu olumlu, Bollinger bandı olumlu, fiyat hacmi de şu aşamada olumlu olarak karşımıza çıktı Aselsan için. Ve bakalım bunun dışında neler var arkadaşlar. Diğer bir hissemiz hangisiymiş? Forte arkadaşlar. Forte'yi artık değerlendirmekten gına geldi. Yani bir gün birinin elinde patlayacak ama o kimin elinde patlayacak onu bilmiyorum. Şimdi Forte Bilgi İletişim arkadaşlar, yani niye patlayacağını anladınız mı arkadaşlar? Yani şöyle, yani NASA bile uzaya bu kadar sert bir şekilde direkt yörüngeye bu kadar hızlı uydu sokmuyor arkadaşlar. Bakın neredeyse hacim yok hacim. Hacim şu aşağıda 3 milyon 5 milyon hacimle gidiyor arkadaşlar. Ve tavan tavan gidiyor ki hani ciddi bir sıkıntı mı? Ciddi bir sıkıntı. Allah kimin elinde kaldıysa yardımcısı olsun diyelim. Çünkü arkadaşlar bakın bir yani buna BIST arkadaşlar bir tedbir kararı uyguluyor brüt takasta. Brüt takastan sonra geçtim artık emir paketi yasağı geldim, ondan da emin değilim ama çok uzun sürmez. Hatta tek işlem fiyat yöntemine bile dönme ihtimali var. Çünkü bu kadar arkadaşlar değerli bir şirket. Yani değerli şirket olabilir ama şu aşamada 11 liradan 80 liraya bu kadar hızlı giden bir şirket. Yani bebek şirket biraz sıkıntı. Bununla ilgili arkadaşlar dediğimiz gibi çok fazla yorum yapmaya gerek yok. Hisse almış başını gitmiş. Yani en yakın zamanda arkadaşlar bol bol gapli gitmiş. En yakın zamanda ciddi anlamda düşüş görürüz ve buradan da arkadaşlar görme ihtimalini başladığı zaman zaten başlar yandım anam SPK nerede demeye başlanılır gibi duruyor. Arkadaşlar şunu gören hiçbir mahlukat bunu almaz arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani şuradan itibaren artık alım yapılması ciddi anlamda sıkıntıdır, onu da söyleyelim. Ki hani gitmez demiyorum, gidebilir arkadaşlar ama yani taban taban giderse de satacak vaktiniz bile olmayabilir. Yani o kadar söyleyeyim. Geçmişte örnekleri çok fazla. Çok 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 fazla.
Evet arkadaşlar, sıradaki hissemiz Yeo Teknoloji Enerji AŞ. Biliyorsunuz ki arkadaşlar EPDK'nın bir kararı vardı. Resmi gazetede yayınlanan. Burada alım fiyatları yaklaşık 2 ile 4 kat arttığı için tabi yenilenebilir enerji ile ilgili burada ciddi anlamda enerji hisselerinde bir artısı oluştu. Peki şu aşama direncimiz kaçtı? 89-81 direncimiz vardı. Bu direncimiz arkadaşlar müthiş bir şekilde çalıştı. 4 gün burada idare etti. Artık bundan sonra bu direncini kullanmayacağız. Hissenin şu aşamada hedeflediği fiyata %112 bir kar potansiyeli var gözüküyor. Bu da kabaca hedeflediği fiyatı kaç olarak gördük biz daha önce bunu. Fibonacci'nin 2.61 seviyesi olan 231 lira bizim için hedeflenen bölge olarak karşımıza çıktı. En yakın direncimiz 118. Aşağıda destek olarak elimizin altında neler var onları da hemen çizelim. Bakın destek olarak 90 var, 81 var, 64, 56 bizim için destek olarak karşımıza çıkıyor. Direnç dediğimiz gibi 118.83'te bizim direnç bölgemiz. Ichimoku Bollinger hacim olarak değerlendirirsek Ichimoku bulutu bir defa yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu. Yükselişten destekliyor arkadaşlar. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası kaçmış hemen şöyle bakalım. Orta noktası 82.31. Bizim fiyatımız kaç arkadaşlar? Bizim fiyatımız da şu aşamada 109, oldukça yukarıda. Yükselişten destekliyor mu? Destekliyor. Olumlu. Yalnız Bollinger bandının üst sınırı arkadaşlar 106. Bizim fiyatımız 109. Bu kadar hızlı üst tarafa çıkarsa ister istemez hızlı bir gevşeme olabilir. Risk artıyor arkadaşlar. Bu da aklımızın bir köşesinde bulunsun. O zaman ne diyeceğiz? Ichimoku bulutu arkadaşlar olumlu. Bollinger bandı da olumlu diyelim. Ve gelelim hacme. Bakın dip bölgesindeki hacim arkadaşlar 3 milyon lotken fiyat yukarı çıktığında hacim kaça kadar çıkmış arkadaşlar? Şöyle baktığımız zaman 4 milyon 490 bin lota kadar. Fiyat yukarı çıktığında hacim de yükseldiği için bizim için olumlu. Yükselişten destekliyor. O zaman Ichimoku bulutu olumlu, Bollinger bandı olumlu. Fiyat hacimde şu aşamada olumlu olarak karşımıza çıktığından rahatlıkla bahsedebiliriz arkadaşlar. Baktığımız zaman dediğimiz gibi arkadaşlar bir düzeltme riski var. Sadece onu paylaşmak istedim. Ve gelelim Türk Hava Yolları'na. Türk Hava Yolları bizim için ne diyor? Onu da bir kontrol edelim. Türk Hava Yolları THY yazamazsan tabii başka bir firma çıkar. Türk Hava Yolları'na baktığımız zaman arkadaşlar hisse bir defa yukarı yönlü bir hareketi gayet güzel. Bakın daha direncini kıramamış. Ola ki arkadaşlar geri çekilme yapmazsa 220 direncini kırdığı zaman hisse açıkçası düzeltmesini yaptığı için daha yukarı bölgelere kadar gitme ihtimali var. Mavi trend çizgisi hedefi olarak da 288. Bakın bu aklımızda bulunsun. Fibonacci hedefi de arkadaşlar 227. Bu da bizim aklımızda bulunsun diye söyleyelim. Peki bunun dışında başka nelerimiz var? Hemen arkadaşlar Ichimoku, Bollinger hacim hakkında değerlendirelim. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu, yükselişlerini destekliyor. Ha pardon, destek ve dirençlerini söyleyelim arkadaşlar. Şimdi bakın direncimiz 220, 227, desteğimiz de 204, 168, 143 ve 158 olarak. Burada esas benim dikkatimi çıkan şu gap boşluğu. Bir borsanın geri çekilmesi arkadaşlar bizim için sıkıntı olma ihtimali olabilir. Burada dikkat etmekte fayda var. O zaman ne diyeceğiz? Ichimoku bulutu olumlu arkadaşlar. Yeşil olduğundan dolayı Bollinger bandına baktığımız zaman Bollinger bandının orta noktası 198. Bizim fiyatımıza baktığımız zaman 218. Bollinger bandının orta noktasının üzerine kapattığı için bizim için olumlu yükselişlerini destekliyor.
Hacme baktığımız zaman arkadaşlar bakın dip bölgesindeki hacim, hatta tepe bölgesindeki hacimimiz kaçmış? 48 milyon lotken fiyat düşerken hacim arkadaşlar 42 milyon lota düşmüş. Fiyat yukarı çıkarken hacim 36 milyon. Bakın yükselemiyor artık. Fiyat düşerken hacmin düşmesi olumluyken fiyat çıkarken hacmin düşmesi pek olumlu değil. Bu da bizim için sıkıntılı. O zaman Ichimoku bulutu olumlu, Bollinger bandı olumlu ama sadece son 3 güne bakarsak bir olumsuzluk olarak karşımıza çıkıyor diye söyleyebiliriz. O zaman genel görüntü Türk Hava Yolları'na bu dedikten sonra arkadaşlar hemen diğer bir hissemize bakalım. Hangi hisseymiş? Tüpraş. Tüpraş'ı bir kontrol edelim. Günün en çok aranılan hisselerinden. Tüpraş'ta şöyle bir bakalım nedir? Türkiye Petrol Rafineri AŞ'ye baktığımız zaman arkadaşlar hisse bir defa yukarı yönlü bir hareketi var mı? Evet, yukarı yönlü bir hareketimiz şu aşamada hala devam ediyor gözüküyor. Direncimiz o 93.75, hedeflediği fiyat arkadaşlar kabaca 126 ve %39 kar potansiyeli olarak karşımıza çıktı diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Hisse 93.75'i geçmek için bir hacim gerekli ama hacim şu aşamada yeterli değil, zaten buradan da belli oluyor. Desteğimiz şu aşamada arkadaşlar bir desteğimiz daha oluştu. İki gün önceki destek olarak yani Cuma günü kapanışta 87.31 destek, arkasından 81.81, 71.44 ve 66 da bizim için destek. Direnç de 93.75 destek, direnç olarak karşımıza duruyor. Arkadaşlar şuradan kontrol ettiğimizde 120'ler 125'ler bizim için 126 daha doğrusu Fibonacci seviyesi olarak hedef noktası iken trend olarak da baktığımız zaman şu aşamada arkadaşlar kabaca kaça denk geliyor? 126'lar hemen hemen aynı bölgeye, yani hem Fibonacci hem de trend çizgisinin hedeflediği bölge ve direnci bu şekilde karşımıza çıktı. O zaman Ichimoku bulutuna baktığımız zaman Ichimoku bulutu bir defa yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu yükselişlerini destekliyor. Bollinger bandına baktığımız zaman orta nokta 82, 82 arkadaşlar üzerine mi kapatmış? Evet, 90'lı üzerine kapatmış. Bu da bizim için olumlu yükseliş trendi destekliyor. Hacme baktığımız zaman hacim bizim için ne diyor? Bakın arkadaşlar tepe noktasındaki ortalama hacimimiz kaçmış? 38 milyon lot. Fiyat düşerken hacim 36 milyon lota düşmüş. Bu da bizim için olumlu yükseliş trendi destekliyor. O zaman fiyat düşerken ortalama hacmin düşmesi bizim için olumlu. O zaman Ichimoku olumlu, Bollinger olumlu, fiyat hacim olumlu dedikten sonra bakın eğer ki 87.31'in altında arkadaşlar inerse hızlı bir şekilde 81'e kadar bir geri çekilme görme ihtimalimiz olabilir. Bu da aklımızın köşesinde bulunsun diyelim. Ve gelelim diğer bir hissemize arkadaşlar, Astor'a bakalım. Astor bizim için ne diyor? Astor muydu, Alfaş mıydı arkadaşlar? Onu bir karıştırıyorum. Astor'muş, evet. Şimdi Astor'u kontrol ettiğimizde Astor bizim için ne diyor? Astor dirençte yükselmekte zorlanıyor arkadaşlar. 86.65 bizim için direnç gayet güzel. Bakın 79.11'de bizim için destek. Hisse şu aşamada yatay hareket etmesi bile bizim için bir avantaj. En azından bir rahatlama toplama bölgesi. Burada arkadaşlar belli bir süre sonra hisse elindekileri toplayan, korkup satanlarınız aldıktan sonra büyük ihtimalle yukarı yönlü hareket eder diye düşünüyorum ama tabii bunun için uzun bir süre geçmesi lazım. En azından bir iki hafta bu şekilde yatayla devam edebilmesi bizim için yukarı çıkmak için ciddi bir güç toplama ve son çıkmadan önce arkadaşlar ciddi bir hacimle beraber zaten şurada hacim kısmında şöyle bir kamburluk görebilirsiniz. İki tane tepe görebilirsiniz.
Şimdi buradan gördüğümüz kadarıyla hedeflediği fiyat şu aşamada 110 arkadaşlar. Bu Fibonacci'nin 2.61 seviyesi. Peki onun dışında baktığımız zaman diğer hedeflediği bölgede arkadaşlar bugün itibariyle 156 neresi bu da tepelerden gelen trend çizgisinin üzerindeki noktasal hedef arkadaşlar. Yani 116 ile 110 ile 156 arasında bir bölgede kendine yer bulma ihtimali olabilir. Direncimiz 86 demiştik. Desteğimiz 79, 11, 66, 50 ve 48 ve 39. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman Ichimoku bulutu bir defa yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu, yükseliş trendi destekliyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Bollinger bandına baktığımız zaman arkadaşlar Bollinger bandının orta noktası 67.74. Bizim fiyatımız kaç arkadaşlar? 81.85. Yani Bollinger bandının orta noktasının üzerine kapattığı için bizim için olumlu, yükseliş trendi destekliyor. O zaman Ichimoku bulutu olumlu, Bollinger bandı olumlu olarak karşımıza çıktı diyelim. Hacme baktığımız zaman bakın arkadaşlar dip bölgesindeki hacim 35 milyon lotken tepe bölgesindeki hacim arkadaşlar kaçmış? 80 milyon lot. Fiyat düşerken hacim 76 milyon lotu düşmüş. Yani fiyat düşerken hacmin, pardon, fiyat yükselirken hacmin yükselmesi, fiyat düşerken hacmin düşmesi bizim için oldukça olumlu. Yükseliş trendi destekliyor. O zaman hem Ichimoku hem Bollinger hem hacim şu aşamada olumlu olarak karşımıza çıktı diyelim. Ve gelelim arkadaşlar diğer bir hissemize Gesan'a. Gesan girişim elektrik taahhüde baktığımız zaman hisse arkadaşlar yukarı yönlü bir hareket sergiliyor mu? Sergilemiş. Gayet de güzel. Zaten bugün sabahleyin tavanda kapattı. Hissenin şu aşamadaki potansiyel getirisi %111 potansiyel getirisi var. Bakın 100 lira yatırdığınız zaman 210 lira olma ihtimali var. Bunun da 110 lira karı, 100 lira da ana paranız. Hedeflediği bölgede şu aşamada 163 lira, onu da söyleyelim. Ve bunun dışında başka nelerimiz var? Hemen Ichimoku, Bollinger, hacim hakkında değerlendirelim. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu. Yükseliş trendi destekliyor diyeceğiz ama arkadaşlar bir dirençlerimize bakalım. Direncimiz şu anda 75.55 direncimiz vardı. Bu direncimizin işi bitti. En üstte 90.15 direncimiz var. Desteğimiz 66.98, 58.30 ve 50.61 diyelim. Ichimoku'ya az önce olumlu dedik. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası kaçmış? 60.96. Bizim fiyatımız kaç? 77.20. Gayet olumlu arkadaşlar yükseliş trendi açısından. Peki Bollinger bandının üst sınırı kaç? 76.51. Bizim fiyatımız kaç? 77.20. Bollinger bandının arkadaşlar üst noktasının bile üstünde kapattığı için bizim için biraz sıkıntı. Burada biraz ağlayabiliriz. O zaman ne diyeceğiz? Ichimoku bulutu olumlu. Bollinger bandı olumlu. Riski de var aynı zamanda, onu da söyleyeyim. Olumlu olmasına rağmen riskli. Hacme baktığımız zaman arkadaşlar bakın dip bölgesindeki hacim 8 milyon 300 bin lot. Fiyat yükselirken hacim 20 milyon lota çıkmış. Fiyat yukarı çıkarken ortalama hacmin artması bizim için olumlu. O zaman hem Ichimoku hem Bollinger hem hacim şu aşamada olumlu diyelim ama Bollinger'deki riske de dikkat çekelim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.